Ha, kin, nefret yok, adavet yok, düşmanlık yok, şahsi hakaret yok. Tamam, bunlara varız. Ama bazı meselelerde de e, hassasiyetler konuşulmadan da olmaz ve bazen isim vermeden de mektup adrese gitmez. Mektup adrese gitmez. E şimdi e, bu sefer de çıkmış e, e, Kadir Mısıroğlu abimiz, mübarek adam abimiz tabi de, o da bu sefer Yezid'i müdafaya başlamış şimdi. O da diyor Yezid'e haksızlık ediliyor. Yezid şöyle, Yezid böyle, Ebu Ayyub el Ensari bile Yezid'in ordusuyla İstanbul'a geldi. E doğru. Cenazesini de o kıldırdı. Doğru, çünkü komutandı. Ama o zaman babası sağdı. Kendisi zaten halife değildi. Ya hadis-i şerifte cahidû ma'a kulli emirin berrin ve facirin. Ehli sünnetin üç temel prensibi vardır. İyi kötü her imamın arkasında namaz kılın. Sallu halfe kulli berrin ve facir. Sallu ala kulli berrin ve facir. İyi kötü herkesin cenaze namazını kılın. Yani Müslüman olduktan sonra. Ve cahidû ma'a kulli emirin berrin ve facir. İyi kötü her komutanla beraber cihada gidin. Bu hadisten dolayı Ebu Ayyub el Ensari komutanın çok takva olmadığına falan bakmadı. Çünkü İstanbul'da gömülmek istiyordu, hadis var diye müjde geldi. E diğer sahabe de geldi. Ona bakarsan İbn Abbas da geldi. Radıyallahu anh, Hasan Hüseyin de, Hasan, Hazreti Hasan Efendimiz de geldi. İbn Ömer de, hepsi geldi İstanbul'a. Komutan Yezid'ti. Ama o zaman Yezid öyle bozuk değildi yani. İçinde bozukluk varsa da babası zamanında onları açığa vermiyordu. Babasından sonra bu adam sapıttı, bozuldu. E şimdi İmam Rabbani kafir demiş diyenler var diyor, öyle demedi. Doğrudur, İmam Rabbani kafir demiyor. Ama İmam Rabbani diyor ve ma faalehu Yezid lem yef'alu küffarul efrenç. Yezid'in yaptığını Frenk gavuru yapmadı diyor. Gavur demiyor. Frenk gavuru yapmadı. E şimdi Yezid'e lanet caiz değil meselesi. Taftazani ehli sünnet alimidir. Ona da yardım edenine de küllüsüne lanet okuyor. Ehli sünnetten lanet okuyanlar var. Ekserisi okumuyor. Emali'de itikatla velem yel'an yeziden ba'de mevtin sivel miktari fil igrâi gâli. Yani fitne fesat çıkartmak isteyenler Yezid'e lanet okuyor. Çünkü ölmüş gitmiş, Allah hesabını versin, lanete lüzum yok diyen taraf da vardır ki ehl-i sünnetin çoğunluğu bu yöndedir. Ama lanet okunmaz demek, laneti hak etmiyor demek değildir. Ehl-i sünnetin usulü şudur. Eğer Kur'an'da ve hadiste kafir olduğu, öldüğü sabitse ismen lanet okunur. Ebu Leheb gibi, evet Ebu Cehil gibi. Yine de Ebu Leheb'e çok okumak uygun değil. Neden? Ebu Leheb Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasıdır. Ondan sonra biliyorsun pazartesi günleri parmağından su içiriliyor, cehennemde bile azabı hafifletiliyor. Ondan sonra e, Ebu Cehil'in oğlu sahabe oldu. Hazreti İkrime Efendimiz. E sonra baktılar, o Ebu Cehil'in oğlu, Ebu Cehil'in oğlu. Ne kadar zor bir durum ya. Sahabe oldu, bütün millet Ebu Cehil'in oğlu diyor. Adam ne yapacak şimdi? Gel dedi, ya Resulallah dedi, babam ne ettiyse etti de hep Ebu Cehil'in oğlu, ben rahatsızım şimdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, la tuzul ahya bisebbil envat. Ya ölülere sövüp de dirilere eziyet etmeyin. Yani şimdi Ebu Cehil'e de lanet okumaktan ne fayda var? Hani şimdi mesela Ebu Cehil'e lanet okursan on sevap var dense, sen de on, yüz, iki yüz git. Ama Ebu Cehil'e lanet okuyana bir sevap diye bir hadis yok. Tabii ki Allah kabrine ateş doldursun. Ama ve lakin şimdi yani lanet diye bir ibadet yok yani. İbadet çeşidi değil yani. E bu sefer ne diyor? Ölülere söverek dirilere eziyet etmeyin. Yani Ebu Cehil'in oğlu sahabe Akrime radıyallahu anh. Ama ne diyor? Yani Ebu Cehil'e sövmeyin de demiyor da bak genel konuşuyor. Diyor ki ölülere sövüp dirilere eziyet etmeyin. Bu ince bir şeydir. Yani Ebu Leheb meselesinde de böyle bir şey düşünmek lazım. Amcası olması. Efendimiz doğduğunda cariyesini Süveybe'yi azat etti, sevindi falan. Sonradan yanlışlıklar etti, cehenneme odun oldu. Ayrı dava. Artık biz ona dua edecek bir halimiz de yok. Ama lanet kime caiz ismiyle? Ancak Kur'an'da, sünnette kafir olarak öldüğü sabit olan Firavun gibi, Karun gibi, Haman gibi ayetlerde geçenlere, ayet hadiste geçmedikten sonra, diyelim ki dünyanın en büyük gavuru, İsmen lanet, ismen lanette sorun var. Niye diyor? Çünkü belki son nefesinde iman nasip olmuş ve hidayet nasip olmuş olma ihtimali var. Senin de bunun hakkında bilgin olmaz, gaybı bilmezsin. O zaman da bu şey yanlış olur. Onun için sen dersin ki Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun. Allah'ın laneti kafirlerin üzerine olsun. Kur'an-ı Kerim'de geçen tabirler bunlardır. Genel mana vermek icap eder. Özele indirgememek icap eder. Yani şahıs manası vermemek lazım. İsim söylememek lazım. Yani Yezid'e lanet caiz değil diyenler niye diyor onu? He? Nasıl öldüğünü bilmiyoruz imam. Ama çok tehlikeli rivayetler var hakkında. Çok kötü haller var. Zaten namazsız, abdestsiz, içki miçki onları bırak da çok daha kötü şeyler söyleniyor. Ama bu siyer kitaplarıdır. Tarihten geliyor. Böyle de nakil var, böyle de nakil var. Tabii ekseriyet kötülüğünü söylüyor. Ama ve lakin nasıl öldüğünü bilmediğimizden ismiyle lanet caiz değil ehli sünnet demiştir. Demiştir ama ehli sünnetten ismiyle de lanet eden var mı? Var, koca Taftazani. E birçok alimde ismiyle lanet eden vardır. E dolayısıyla İmam Rabbani de diyor ki lanette duraklama varsa ehli sünnetin genel prensibinden dolayıdır. Yoksa Yezid lanete müstehak değil anlamında Değildir. O zaman bir lanet okuyalım. Nasıl okuyalım? Hazreti Hüseyin Efendimiz'i ve Ehli Beyti o sabilerle beraber efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem parçalarını, reyhanelerini, güllerini e, kimler şehit ettiyse, kimler razı geldiyse, kimler zerre kadar iştirak ettiyse, kimler uzaktan da olsa o oldu dediyse Allah hepsine lanet etsin. Amin. Amin. Ehli sünnet burada işte. Ehli sünnet burada. Lanette okuyoruz yani. Öyle hepten lanet okuma, beddua etme, kim ne yaparsa yapsın, bir vurana bir daha buradan. Öyle bir şey de yapmıyoruz yani. Ama e işte o isim meselesinde de bir hassasiyet vardır. Ben ara sıra kaçırırım ipin ucunu ama tabii Taftazani falan ehli sünnet diğer ulemadan dolayı kaçırırım. Dayanaksız kaçırmam yani. Ama şimdi İmam Rabbani de Frenk gavuru yapmadı dediği zaman bu ne büyük söz. E bunu doğru anlamak lazım. E şimdi Yezid şöyle fetihler yaptı, Yezid'e haksızlık ediyoruz. Yezid şöyleydi, Yezid böyleydi. Bu da abartı olur. Mesnetsiz olur, dayanaksız olur. Bunu kabul etmemiz de mümkün değildir. Çünkü yani İmam Rabbani mektubatı ortada yani. E bundan dolayıdır ki ifrat, tefrit ya ileri ya geri, Allah ortadan gitmeyi nasip eylesin. Çünkü iki tarafta sıkıntıdır. İstikamet ortadadır. Yani ehl-i sünnet hep orta gitmeyi tercih etmiştir.